Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz? Bugün Ali Cabbar'la beraber hemen şöyle evet, şey geçeyim normal. Ali Cabbar'la beraber, bak gördüğünüz gibi Ali Cabbar'la beraber onun testini yapıyoruz. Testini. Ben bu botu kendim yaptım. Gördüğünüz gibi hiç hareket etmiyor. Zaten oyunda böyle bir varlık yok. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. İlk baş kalkanla başlıyoruz. Gördüğünüz gibi kalkanla etrafımız sarıldı. Bunu aslında arkadaşlar bunu bir dahakine el hareketi komutlarında göstereceğim. Bunu nasıl yaptığımızı. Çünkü bu el hareketi komutu. Ve kankaya tıkladığımız zaman hoş geldin be ya. Ama böyle kanka bu bota sakın vurmayın. Çıkarttığınız zaman mesela ben şimdi botu komutla çıkartıyorum arkadaşlar. Summon NPC. Eğer bunu getirdiğiniz zaman, eğer bunu vurduğunuz zaman kayboluyor. Ben seni kaydetmek istiyorum, tamam mı? Acaba tek dostum. Şimdi başka nelerimiz varmış? Kalkanın uyarı ateşi diyor. Yani uyarı ateşi ne demek? Yani düşmana uyarmak amaçlı yapılan bir ateş. Bakın. Yıldırım çarpıyor. Ve sıra, yani bunu da zaten göstermiştim şeyi. Yardım olarak da hop Iron Golem çağırıyor. Hani robottan robot çıkıyor. Minecraft'ı ilk yapan kişilerden benim. Dersem yanılırsınız. Bu arada kankamı çok seviyorum adlı bir komut var gördüğünüz gibi. Tıkladığım zaman sevdiğim, en çok sevdiğim kankam yazıyor. Fazla sığdıramadım. Sağ ol canım alacaklar. Bu Ali Cabbar'ın buradan gördüğünüz gibi arkadaşlar görünüşünü değiştirebiliyorsunuz. Aslında arkadaşlar bu çocuklar için çok güzel, çok iyi bir şey. Çünkü biliyorsunuz ki şimdiki derslerde kutlama dersi diye bir şey var. Bir tane ders yapmışlar. Arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar nerede kalmıştık? Evet. Bunu yapmanız için hemen şöyle şey yapıyoruz. Hemen bekleyin. Hemen ben çağırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi çağırdım. Bunun içine komutları yazıp geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim şimdi. Bu botu ayarladım. Bot. Şimdi yıldır bilinmeyen Şimdi arkadaşlar bunu yapmanız için ben kendi özel botumda göstereyim de. Abi şimdi kendi botunuzu seçtiniz. Summon bot işte ne bileyim summon NPC. Kendi botunuzu istediğiniz gibi komutlara girebilirsiniz. Mesela ben bunları girdim. Dirt, Iron Golem, sonra Yıldırım. Hani bunun için özel bir şey de yapacağım. Mesela. Ekle arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Dediğim gibi bunun için özel bir video yapacağım. Yani öyle bir düşüncem var. Şimdi böyle söylüyorsun. Bir de TP yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Mesela ben mesela buraya gideyim, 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 gideyim. Buradan yetişmem, yetişemem. Ha. Şimdi burada düzenleme işlemleri kutusu. Tıklıyorsunuz. Sonra tak, tak kanka tıklıyorsunuz. Tabi buna ad vereceksiniz. Hani ad vermezseniz olmaz. Ama yani şimdi affedersiniz de sanki saçma ad da vermeyin yani. Çünkü daha hani açıklayıcı olsun ki daha iyi yapabilirsiniz. Mesela kalkan, yardım, uyarı ateşi, kanka. Ha. Hangisini koyduğunuzu iyi bilin yani. Neyse. O zaman hadi kapanışa geçelim. Şöyle kapanışa geçelim. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Kan kusarken ıstakayla mıhlayın beni. Bak yedirdim mesela yani. O gafti erkek ağzı burada anca sinek pisliği. Ağzının tabanlarında korsalar salın dörde katlanır diye. Mermiler temiz mi mesela yani. Dibim tutarsa bak telaşa.